Dur şöyle.
Çek bakalım. Yağmurlu.
He, bugün e, gerçekten hava yağmurlu. İyi ki evde yoğun bugün. Şimdi kızım Hatice'ye gidiyorum. Ev tuttu, taşınacak. Şirvan kızımla beraber evini temizlemeye gidiyorum. Allah izin verirse temizleyip geleceğiz. Bakalım işte. Anahtarı bugün alıyorlar. Saat onda mı alacaklar?
On buçukta randevusu vardı.
Saat he, ha, on buçukta. Şu anda on buçuğu gelmek üzere yani.
Aynen.
Şimdi şey yaparlar. Alırlar anahtarı. Hadi bakalım. Hepimize kolay gelsin. He.
Yapıyorlar.
Ben alıştım vallahi.
Ya sana yakışıyor anne. İyi benim zorumla öyle.
Senin, e, senin şeyinle. Ama gerçekten e, önceden çok başım ağrıyordu Şirvan. Hani gözlüğü kullandım, başımın ağrısı durdu yani. Ama bir bu Fatma bir kere e, göz, has, göz hastanesine gitti ya. Ona gideceğim Allah izin verirse. E, sonra gözlükleri yani atacağım. Daha kullanmam yani. Gözümde bir problem yok. Baş ağrısı için. Neden oluyor bilmiyorum. Her, her taraf böyle görüyor musun? Ne güzel çiçekler açtı.
Evet.
<coughs> Ağaçlar yaprağını açtı.
Benim de çok hoşuma gidiyor. Koşuya çıkınca ne kadar güzel oluyor.
Evet ya, cennet cennet.
Yani dışarıda bütün yeşillikleri izlemek.
Ay çiçek toplayayım dedim Şirvan dün mü evvelsi günü. Leğeni aldım gittim. Aa şok şok geçirdim.
Anne yapma yapma ya. Niye?
Yağmurdan çiçekler kapanmış. Duruyor ama kapanmış. Yağdığı gibi kapanmış.
Sen şimdi düğüne kadar bir şey yapma anne. Yorucu zaten. Bak nikah var.
Ya biliyorum takipçilerim de sağ olsun yazıyor, şey diyor.
Hatice'nin evi var. Hani her şey e, yar, e, sırayla anne.
Yani yakın olsam sana yardım ederim. O kadar bak şey yapıyor, Allah razı olsun. Böyle söylüyorlar, o kadar mutlu oluyorum ki Allah razı olsun. Allah da onların yardımcısı olsun inşallah. Ne derdi varsa Allah yardım etsin.
Amin.
Ha, şimdi sağ mı sol mu?
Karşıya geçti ya.
He, bilmiyorum. Park yerine geldik. Bayağı da güzel yapmışlar ha. Bahçe etrafının duvarı gibi. Çok güzel, hoşuma gitti. Vay be. Demek ki anahtar teslim alıyorlar. Biraz bekleyelim bari park, park yerinde.